Herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Ödüllerimiz geldi. Division Rivals ödüllerini aldım. FUT Champions ödülleri daha gelmedi. Onları birazdan alacağım. Ödülleri bu bölümde açmayacağız. Çünkü büyük bir ihtimal Cuma günü promo gelecek. İki hafta üst üste promo getirmemezlik yapmaz E A. Çünkü herkes oyunu bırakır, kimse oynamaz. Haftanın takımı da çok iyi değil. Ronaldo, Messi bekleniyordu ki gelmeleri gerekiyordu gerçekten ama getirmediler. Promo ile alakası olabilir. Promo da Ronaldo, Messi gelebilir. O yüzden paketlerinizi Cuma günü açmanız daha mantıklı. Cuma günü dokuzdan sonra açmanız daha mantıklı. Biz bu bölümde ne yapacağız? Yeni kadromuzla, kadromuz değişti. Yeni kadromuzla Rivals maçları yapacağız. Bir deneyeceğiz. Bakalım hafta sonu ligine hazırlık. İlk önce kadromu göstereyim. Ondan sonra da maçlara geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, şimdi size kadromu göstereyim. Yeni kadromuz artık bu şekilde. Fer'i yaptım. E, Fer'i gerçekten çok beğeniyordum. Artı iki de almıştı zaten. Feyenoord altı sıfır kazanmıştı. Çok iyi bir kart oldu. Yani Marquinhos'tan sonra bence çok iyi olacak. Orta yüksek. bir seksen sekiz boyu var. Uzun bacaklarıyla iyi toplar kesecektir. Zaten e, statları da çok iyi. Shadow bastım. Bence e, çok daha iyi bir C D M olacak. E tabi Fer girince e, görevlerden şeyi de aldım. Senesi'yi de aldım. E, eksik kimya oynayacak. E, sekiz kimya oynayacak. Sorun etmiyorum. Sıkıntı olacağını da çok sanmıyorum. E, sadece zaten kimya stilinin özelliklerini eksik alıyor. E, iyi bir kart. Fizikseli iyi. Defansifi zaten iyi duruyor. Shadow'la da gayet iyi. Yani hızı biraz sıkıntı gibi, seksen hız ama herkes zaten seksen iki seksen üç hızlı stoperler kullanıyor. Bizimki de seksen, çok bir sorun çıkaracağını sanmıyorum. bir seksen beş orta yüksek sol ayak. Onu unutmamam lazım. Çünkü sağ tarafta oynayacak. Varan var. Varan zaten şu anda <laughs> maalesef elimdeki en iyisi. Lunin'i aldım kaleye. Bakalım bir deneyeceğim. Yani kaleciye çok para verilmesi taraftarı değilim ama full kimya oynatması için yani Rulli'yi alacaktım. Rulli'yi alsam Senesi full oynayacaktı. Varan düşecekti ama ben e, Varan'ın düşmesini istemedim. Rulli de yani çok iyi bir kaleci olduğunu düşünmüyorum. Lunin'i bir denemek lazım. Herkes çok söylüyordu Lunin'i. Onun dışında Berçiçek'i koydum. Bana çıkmıştı zaten. seksen yediliği çıkmıştı. Hangi? What if Garantil'den çıkmıştı galiba. Aynen. seksen yedi idi. Dün upgrade aldı. Atletik Bilbao çoğu maçında gol yemişti. Yani bir, bir maçta gol yememesi gerekiyordu. Neyse, geçen gün oynadıkları on dört Mart'ta oynadıkları maçta sıfır sıfır berabere kaldılar deplasmanda. E, o yüzden e, bu da seksen dokuz oldu. İnanılmaz bir kart oldu. Yani seksen yedilik kartı bile iyiydi. Ben Mendy'den çok daha iyi olacağını düşünüyorum. O İspanya'daki hani sol bek Mendy egomanyasını yıkacaktır. Gayet iyi bir kart. Pası iyi, defansifi iyi, fizikseli dayanıklılığı iyi, agresiflik var. Bence gayet iyi bir kart.
E, ve Ronaldo dahil oldu takıma. Yani Ronaldo'nun mecbur dahil olması lazım. Çünkü e, orada El Shaarawy'yi oynattığım zaman eksik kimya oynuyor. Zaten e, pozisyonunda oynamadığı için düşük kimya oynuyor. Bir de yeşil almadığı için şöyle göstereyim hemen. Orada direkt üç kimyaya beş kimyaya düşüyor. Teknik direktör ve loyalty ile zaten beş oluyor. O ikisi de var şu anda. Ama yeşil almasından dolayı Ronaldo'yu oynatacağım. O yedi oynuyor o zaman. E, onun dışında Pereira pususundayız. Bunun da artı iki almasını bekliyoruz. Son maçları orada bir gol atmaları durumunda Pereira'da seksen dokuz olacak. E, bu kartta artı iki alırsa benim orta saha çok güzel olacak. Evet, kadromuz bu şekilde. Yedekler de bu şekilde. Bir eksik kimya oynayan Varane ve Ronaldo. Bir de şey Pereira var. Onun dışında herkes full. Sağ beke de onu söylemeyi unuttum. Sağ beke de Dumfries'i aldım. Mecburen. Başka gerçekten yok. Yani keşke Kluivert'i yapsaydım ama o arada Totti'ye paket biriktiriyorduk. Ya da sonra mıydı? Totti'den sonra mıydı? Hatırlamıyorum. Yapmamıştım ama gerek duymamıştım yani. Hani Robben'i falan da yapmadığım için hiç Kluivert'i yapma gereği duymamıştım. E, bu adamı anca bulabildim. Dumfries. Shadow bastık. Bakalım, umarım üzmez. Tek sıkıntı şu anda kadrodaki bu. Onun dışında kadro aynı zaten. Fer, Pereira orta saha oynayacak. E, Kaka, Ronaldo kanat, Neymar, Dybala da forvet. Marquinhos'tan çok sıkılmıştım gerçekten. E, oradaki bir değişiklik iyi oldu. Marquinhos da yedeklerde her an dahil olabilir. Bir S B C'ye basabiliriz. Yedeklerde çünkü defansif stoper oynayabilecek bir adamım da yoktu. Artık var. İlk maça geçelim. Yani Fer'in boyu uzun bir seksen sekiz ama ona rağmen seksen iki çevikliği var. Yani bakalım yine biraz ağır dönecektir ama e, bence güzel bir C D M olacak. Çok iyi kadro. Abi doksan dört Cruyff. Prime Pack'ten çıkardıysa helal olsun ya. Mid Ronaldinho, Carlos, Cannavaro, Mbabu, kalede Pope, Bruno Fernandes, Mbappe, Neymar. İyi. Kaka, aa vuramadı Neymar. Fer'le bir şutum yok mu peki? Ay iyi de vurmuştu. Şans mı? Şans. Stop and turn yaptım. Rakibe çarpıp önümde kaldı. Geçelim. Uf, Ferime bak be.
At Neymar. Güzel. Yine biraz şans. Önümüzde kaldı da ya orada şut fake'i yaptım. La Croqueta'yı düz yapmasını istedim ama şut fake'ini böyle aşağı doğru dönük durdurduğu için istediğim şeyi yapamadım. <laughs> Abi Fer'e bakar mısın? Adam yanlış müdahalede bile top kapıyor ya. Ve yıkılmıyor da adam. Ay gol sandım. Dumfries çok iyi be. Dedim yetişemeyecek ama yetişti. Alır mı? Aldı. Dybala imza hareketini yaptı. Güzel. Fer vurabilir mi acaba? O Fer mi seçtiğim? İnşallah Fer'dir. Aynen. Bakalım bir seksen sekiz boyuyla. Güzel. Vuruyor. Çok iyi kart ya. Ha! Senesi yapma be oğlum. Kimdi orada? Senesi'ydi galiba. Fer anında basıyor Fer. Uf, oy. Aa, plaseye bak. Ya çok istikrarsız ya. Ya orada öyle vuramaz Dybala. Vurmaz yani. Kaleci çekiyor, tamam. Kaleci çekiyor. Ben de diyorum niye gol olmadı? Ya kaleciyi mesela rakibiniz biraz çeksin. Oyuncunuzun şutu bozuluyor. Çok garip. Yani rakibimiz çok iyi değildi. Aslında iyi bir oyuncuydu da yani oynatmadık fazla. Güzel. Maç tamamen bizdeydi. Bakalım reytingi kaçmış. Biz vallahi kaçtık hiç hatırlamıyorum ya. bin dokuz yüz otuzlarda falandık. bin sekiz yüz yetmiş beşmiş. Zaten puan da vermedi. FUT Champions ödüllerimiz gelmiş. Onu da hemen bir alalım. Saat aynen şu anda tam on bir. on birde e, bırakmıştık. Tamam, oyuncu seçimini açalım mı? Açmayalım. Daha sonra açarız. Ya da açalım gitsin. Zaten haftanın takımında çok iyi oyuncular yok. Yani kötü geldi. seksen altılığı alalım. Garip bir kadro. Bu nasıl bir kadro ya? Eusebio var, Deco var, Ballack var, Nedved var Prime, Ashley Cole var, Tavernier, Van Aanholt, Mbabu. seksen sekiz kim ya?
Ya bak orada gördünüz mesela Neymar koşuyor. Ve Neymar'dan arkaya koşu yap falan da yok. Neden koşuyor öyle? Bir bilen var mı bunu? Ya Neymar'da şey de var. Göbekte kal da var. O acaba hani arkaya koşu yapın falan olduğu yerde şey mi yapmam lazım? Koşu yapma falan mı demem lazım? Öyle bir seçenek de yok. Bak gidiyor bak. Gidiyor mesela. Hiçbir şeye basmadım gidiyor. Oo, rakibimiz biraz sinirlendi mi daha ilk baştan? Senesi be. Çok iyi. Atar mı bir de uzun pası? Vallahi attı. Şurada artık bir tane atalım mı? Çok soğukkanlı. Çok soğukkanlı. Çok iyi. Orada mesela başka bir adam olsa kontrol etmezdim. Çünkü Dybala'nın driblingi, hani top kontrolü falan iyi. Baksana şu kontrolü başka biri yapamaz yani. İşte uzun bacaklar. Sıfır şans bak, sıfır şans. Bir kere galiba çarptı önümde mi kaldı orada? Dikkat etmedim ama sanki öyle bir şey olmadı. Yeme birici çok iyi. Biriç için hazırlık yapıyordu. Kaka'nın şuradan plasesi. Ronaldo'dan <laughs> güzel bir gol geldi. Ay! O nasıl gol ya? Ben kaleci kurtardı sandım. Bir tane yedik galiba. Aynen. Aslında almıştım Varane'la. Yani müdahale de yaptım. Ama alamadık. Hatta tam diyecektim Varane normalde yetişemez ama şimdi beş sıfır öndeyiz diye Eusebio'dan alır diyecektim. Yine alamadı.
Güzel. Rakibimiz çıkacak herhalde. Çıkmıyor. Oyuncu değiştiriyor. Kareye basmadım. Çarpıyla uzaklaştırmaya çalıştım. Ondan dolayı yedik. Rakibimiz bin dokuz yüz yetmiş altı reytingdeymiş. Güzel. Niye az vermeye başladı? on altı, önceden yirmi yirmi beş falan veriyordu. Evet. Rakibimizi bulduk. Şu sağdaki Wamantuki'da mı ne öyle bir şeydi. Bayağı iyi bir kart. Bu haftanın takımında. Diego Jota kırmızı. Bamba, Ronaldo. Base Ronaldo, Kimpembe, David Alaba. İyi kadro. Çok iyi. Neydi? Vaman Gituga. Çok iyi oyuncu. Yani tam bir yedek ya ama adam ilk on bir kullanıyor. Çevikliği falan doksan sekizdi yanlış hatırlamıyorsam. Bitiriciliği doksan. Hızı zaten doksan mıydı? doksan, yani doksan üstüydü. Ya iyi oynadı. İyi oynadı. Ama orada al, alacaktık ya. O kadar açtı ki ayağından. Kalk kalk, isyan etme, kalk. Aynı, aynı golü yemeyelim. Aynı golü yemeyelim. Bravo Lunin. Şu Pereira'yı bana niye seçtirmiyorsun? Canım oyun. Abi Lunin iyi. Lunin iyi. Bana Pereira'yı seçtirtmiyor ya. Offside da yani ben ilk Kaka'ya atmıştım. Çok iyi Neymar. İyi kapatmıştı. Kötü. Kötü gol. Özür dileyecektim de olmadı. Yok. Adam hep aynı şeyi kovalıyor bak. Ben de ya bendeydi. Bildim ama. Çok iyi. Çok iyi oynadık. Bakalım. Böyle giderse zaten sekiz yedi dokuz sekiz falan bitecek. Adamın atakta yaptığı tek şey var. Onu yemezsek gol de yemeyiz. O ikinci forvetinin koşusunu bekliyor. Ne yaptın ya? Oha, bu adam beş yıldız mı? Şaka yapıyorsun abi. Keşke çıksaydı bana bu ya. Oha.
Fiyatı da yani şey yüz elli yüz altmış k falan. Fer nerede? Hah. Yapma. Abi çok kolay gol yiyorum sanki ya. Yani Diego Jota bir de. Hadi Ronaldo atsa neyse. Yapma. Aşağısı. Oo. İşte orada top kaptırınca bir anda eksik yakalanıyoruz. Abi öne koşturdu. Şu karta bak ya, inanılmaz. Rakibimiz iyi. <laughs> Yalnız bizim pas isabetine bakar mısınız? yüzde yüz pas isabetiyle oynamak nedir ya? Hani öyle şey de değil. Atıyorum topa yüzde yirmi sahip olurum, az pas yaparım. Onlar hepsi isabetli de değil. Yani neredeyse yarı yarıya ve yüzde yüz pas isabetiyle oynuyoruz. Bu inanılmaz bir şey. Rakibimiz de gayet iyi. yüzde doksan dört. Bakalım. Çok iyi. Adamı bayağı bir rahatsız ettik. Ya şunu... Şu L bir fake shot'u niye ben yiyorum? Aa, aldım ama. İyi oynadı. Yani orada Lekurakete'yi çok çabuk yaptı. İyi oynadı vallahi. Ya zaten ultra ofansif aldıktan sonra yapacak bir şey yok. O adam yedekten Mbappe falan alıyor ya. Manyak. Şu gollere bir bakalım. Nerede kopmuşuz ben onu merak ediyorum. Yani rakibimiz zaten on sekiz on altı şey yapmış, şut çekmiş. Çoğu zaten şeyden sonra, ultra ataktan sonra. Ama bizi dört şutta tuttu. İlk yarı iyiydik de ikinci yarı biz koptuk. Bizim golümüz. Sonra rakibimiz attı. İşte şurada aldım sandım da işte alamadım. İyi, çok çabuk döndü. Yani Alman büyük bir ihtimal bağlantısı iyi ondan. Burada da şans bizimle. Tekrar iki iki oluyor. Çok kolay yemişim. Bizim golümüz tekrar. Güzel. Bundan sonra koptu zaten. Yani şunu da yememeliydik abi. Bu çok kolay bir gol yani. Ne yapıyorsun? Savunmaya baksana. Böyle bir savunma yok. Vallahi böyle bir savunma yok yani. Bekliyorum, şuraya bak. Yani ne, ne yapıyorum? Neyini bekliyorum orada? Adam zaten L bir fake shot oyunda en yavaş yapılan skill hareketi. Adam sana onu göstermiş. Bak burada ben burada bunu anlamam lazım. Burada L bir fake shot'ı yapacak, benim direkt çekmem lazım. Yani bu kadar kötü bir savunma olamaz. Sonra kafa golü geldi zaten.
Bomboş kaldı yani. Kaleciyi de açmam lazım. Bak o da yok. Kaleciyi de normalde açarım. Kaleciyi açsam böyle bir gol yemeyeceğiz. Kaleciyi de açmıyorum. Hata iki. Aynısı. Aynısı. Yani bir golden bir kere yersin, iki kere yersin. Adam kaç kere yaptı bunu, hepsinde de geçti. Yani gol olmadı. Yine yapıp geçtiklerinin çoğu gol olmadı ama çok aslında bakın orada almaya geliyorum. Yani aldım gibi. Burada fake shot yapacağını biliyordum. Bakın aşağı doğru da çekiyorum oyuncuyu ama işte zamanlama hatası. İnce, çok ince yani onlar. Onları zaten tutturamadık mı gidiyor. O yüzden işte yani bağlantı kötü olduğu için alacağım diye güvenmeyip geride defans yapmak lazım. Ben burada geride defans yapsam, topu alacağım diye gitmesem o adam geçemeyecek. Ama işte alacağım diye gidiyorum. Biliyorum çünkü yapacağı hareketi, alacağım diyorum ama olmuyor. Neyse, güzel maçtı ama. Yani en azından ilk yarı bayağı bir çekişmeli oldu. Bakalım reytingi kaçmış. iki bin yüz üç. Belliydi zaten, iyi oyuncuydu. Yani yenilmemize rağmen vermedi bile. Eksi bile vermedi neredeyse. Yani son maç ama ya. Vallahi ya buradan üzülerek mi gidelim? Yani şu üç adam zaten yedi milyon o, dört milyon o. Pele'de bir beş milyon falan vardır herhalde. on beş on altı milyon zaten orası. Yani mesela az önceki maçta bağlantı falan diyorum ama yani tabii bağlantı da etkiliyor, ister istemez etkiliyor. Adam Alman, çok daha iyi oynuyor bağlantıyla ama bazı şeyleri de bahane etmemek lazım. Orada gördünüz kaç tane savunma hatası yapmışım. Oo, oyuncu seçti. Bizi kandırdı. Çok iyi. Bir de bu çıktı şimdi. Çektim de sağa da çektim kaleciyi. Garip garip şeyler görüyoruz bakalım. Beyler ne yapıyorsunuz? Böyle kadro görünce beyniniz mi yandı? Yapma be. Çok iyi. Devam. Atarız ya yani. Rakip iyi tabii ki de. Biz de boş değiliz. Adamın kartları çok çabuk dönüyor sadece. Tek sıkıntım o şu anda. Baksana abi. Bu böyle bir dribbling yok yani. Şuraya bak. Böyle bir dribbling yok. Bu ne ya? Abi oyunun en iyi kartı yani. Normal tabii ki de. Penaltı. Atalım şunu.
Lütfen. Abi doksan dokuz penaltısı var Allah aşkına ya. Ya doksan dokuz penaltı ya. Ah oyun ah. Yani çok da sola çekmedim gördünüz. Offside.
Goal for the visitors, number eleven, Cristiano Ronaldo.
İyi dağıldık. Ya tamamen farkın açılması tamamen benim suçum ya. Vallahi. Saçma saçma işler yapıyorum. Ondan sonra böyle fark açılıyor. <laughs> Abi ya adam çok ya yok bu maçta ben hiç konsantre değilim. Adam kaleciyi açmıştı ya. Yürü Neymar. Şu golü atalım, oyuncu değiştirelim. Güzel. Ya adam tamamen kadrosunun iyi olmasıyla ve benim yaptığım hatalarla şu anda önde. Bunlara dikkat etmem lazım. Hayır ya. İyi oynadı da yani alabilirdim. Yani müdahale yerimiz doğru ama oyuncudan kaynaklı herhalde alamadık. Ultra atak yapalım. Buradan da bir yedi yiyelim, sonra kendimize geliriz zaten. Adam ben, ben çok gereksiz şey yapıyorum, skill yapıyorum. Adam kaleciyi falan açmış. Alamadım bir türlü. O bakar zaten. Lunin bakıyor.
Goal.
<laughs> Ben de olsam ben de bakarım abi. Ronaldo vuruyor. Tutamıyorsun ki abi. Adam Ronaldo'ya atıyor pası. Tutamıyorsun. Pele'nin kaç kere önünde kaldı. Şuna bak, iki bin üç yüz elli beş ne ya? Yemin ediyorum ona rağmen kötü oynuyordu ya. <laughs> Vallahi kötü oynuyordu. O skill ratingine rağmen kötü oynuyordu. Ama kadrodan memnunum ben. Genel olarak iyi. Fer'i beğendim. Fer ne yapmış mesela? Hiçbir şey yapmamış. Çok güzel. Senesi iyi gibi. Yani eksik kimya oynaması o kadar önemli değil. Güzel müdahaleleri var. Sadece yani tabii şimdi karşısında Totti Ronaldo olunca bu adam tutamaz abi. Yani ben bu adamla Totti Ronaldo'nun kıvraklığına yetişemem. Varane'la bile yetişemem. Totti Ronaldo'nun karşısına Walker lazım. If Walker lazım. Hatta o bile ağır kalır çünkü çeviklik dengesi kötü. Yani ne bileyim Totti Van Dijk, Totti Ramos en iyi onunla tutulur herhalde.
Ya o tarz adamlar gelince zaten yani bunların defansını sorgulamaya pek gerek yok. Ama genel olarak iyiydi. Dumfries de fena değildi. Berchiche iyiydi, Yuri. Yani Mendy'den iyi olduğunu zaten kat kat belli ediyor. Onun dışında da zaten Lunin <laughs> pek bir şey söylemiyorum. Yediği goller hep iyi kartlara karşıydı. Ama bence güzel bir kadro oldu. Bakalım hafta sonu liginde neler yapacağız bu kadroyla. Ben yine <laughs> çok bir şey değişeceğini sanmıyorum ama Marquinhos'tan falan çok sıkılmıştım. İyi oldu. Şuraya bir tane güzel bir Hollandalı sağ bek, sol bek hiç fark etmez. İkisine de şeye Fere yeşil veren biri gelirse Hollanda liginden de olur. Direkt yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.